Buhari ve Müslim'den nakledilen hadisimizde Ebu Zer radıyallahu anhum Resulullah aleyhissalatu vesselam ile karşılaşmazdan önce üç yıl ibadet ettim demişti. Kendisine bu ibadeti kimin için yaptın diye sordular. Allah için cevabını verdi. Tekrar peki nereye yönelerek yaptın denildi. Rabbim beni nereye yöneltmiş idiyse oraya dedi. Ve açıklamaya devam etti. Akşam vakti namaza başlıyor, gecenin sonuna kadar devam ediyordum. O zaman kendimi bir örtü gibi atıyor, güneş tepeme yükselinceye kadar öyle kalıyordum. Bir gün kardeşim Uneys bana, benim Mekke'de görülecek bir işim var. Sen bana baş göz ol, eksikliğimi duyurma dedi ve Mekke'ye gitti. Oraya varınca bana dönmekte gecikti. Nihayet geldi. Ne yaptın dedim. Mekke'de bir adama rastladım. Senin gibi farklı bir din üzerine yaşıyor ancak o kendisini Allah Teala'nın gönderdiğini zannediyor dedi. Halk ne diyor sordum. Halk mı? Halk ona şair diyor, kahin diyor, sahir, sihirbaz diyor dedi. Esasen Uneys şairlerden biriydi. Tekrar sordum. Pekala sen ne diyorsun? Ben dedi kahinlerin sözünü işittim, bilirim. Onunki kahin sözü değil. Onun söylediklerini şiir çeşitlerine de tatbik ettim. Hiçbirine uygun gelmiyor. Benden sonra kimse ona şiir diyemez. Vallahi o doğru sözlüdür. Kahinler ise hep yalancıdırlar. Dedi. Bu açıklama üzerine ben ona öyleyse benim işlere de sen baş göz ol. Bir de ben gidip göreyim dedim. Ebu Zer gerisini şöyle anlatır. Mekke'ye geldim. Halktan zayıf bir adam buldum. Ona şu sabi sapık dediğiniz adam nerede diye sormuştum. Adam beni göstererek burada bir sabi var, burada bir sabi var diye bağırmaya başladı. Derken vadi halkı kesek ve kemiklerle üzerime hücum etti. Bayılarak yığılmış kalmışım. Kendime gelip kalktığım zaman kırmızı bir dikili taş gibiydim. Zemzeme kadar gittim. Kanlarımı yıkadım. Suyundan biraz içtim. Böylece otuz gün gece ile gündüz arası kaldım. Bu esnada zemzem suyundan başka hiçbir taam almadım. Buna rağmen şişmanladım ve karnımın kıvrımları arttı. Ciğerimde açlık hissi duymadım. Mekkeliler ay ışığı olan bir gecede uyurken Beytullah'ı tavaf eden yoktu. Onlardan sadece iki kadın İsaf ve Nail adında putlara dua ediyordu.
Tavafları sırasında bana kadar geldiler. Dayanamayıp onlara, onları birbirine nikahlayıverin bari dedim. Onlar dualarından vazgeçmeyip tavaflarını yaparken yanıma kadar geldiler. Bu sefer onlara, niye tapıyorsunuz, odundan farkları ne dedim. Kadınlar imdat, burada bir adam yok mu diye velvele kopararak gittiler. Tam o sırada kadınları Resulullah aleyhissalatu vesselam ve Ebu Bekir radıyallahu anh tepeden inerlerken karşılayıp, niye bağırdınız, başınıza ne geldi derler. Kadınlar onlara daha tanımadan Kabe ile örtüsü arasında bir sabi sapık var derler. Onlar sorarlar, size ne dedi? Bize ağız dolduran, ağza alınmaz sözler söyledi derler. Derken Resulullah aleyhissalatu vesselam geldi. Hacerül Esved'i istilamda bulundu. Arkadaşıyla birlikte Beytullah'ı tavaf etti. Sonra namaz kıldı. Namazı bitirince Ebu Zer der ki, aleyhissalatu vesselam'ı İslam selamıyla ilk selamlayan ben oldum. Esselamu aleyke ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü selam üzerine olsun dedim. Bana ve aleyke ve rahmetullah, selam senin üzerine olsun, Allah'ın rahmeti de diye mukabele etti. Sonra sen kimlerdensin diye sordu. Gafardanım dedim. Bunun üzerine eliyle eğilerek parmaklarımı alnına koydu. İçimden galiba kendimi Gıfar'a nispet etmemden hoşlanmadı dedim. Elinden tutmak üzere ilerledim fakat arkadaşı bana mani oldu. Onu benden iyi biliyordu. Sonra başını kaldırıp sordu. Buraya ne zaman geldin? Otuz gündür buradayım dedim. Sana kim yiyecek verdi dedi. Zemzem suyundan başka bir yiyeceğim olmadı. Şişmanladım bile, öyle ki karnımın kıvramları arttı. Ciğerimde açlık hissi de duymadım dedim. Zemzem suyu mübarektir. O hakikaten besleyici bir gıdadır buyurdu. Ebu Bekir radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü bana müsaade et. Bu geceki yiyeceğini ben ikram edeyim dedi. Resulullah aleyhissalatu vesselam ve Ebu Bekir radıyallahu anh gittiler. Onlarla ben de gittim. Ebu Bekir bir kapı açtı. Taif kuru üzümünden benim için avuç avuç çıkarmaya başladı.
Bu Mekke'de yediğim ilk yemekti. Orada kaldığım kadar kaldım. Sonra Resulullah'a geldim. Bana dedi ki, ben hurmalıklı bir yere sevk edileceğim. Burasının Yasrib olduğunun kanaatindeyim. Sen kavmine benden mesaj getir. Umarım sayende Allah onlara hayırla menfaatlendirecek ve onlar sebebiyle de sana sevap verecek. Bundan sonra ben kardeşim Uneys'e geldim. Bana ne yaptın diye sordu. Ben Müslüman oldum ve Muhammed'in hak bir peygamber olduğunu tasdik ettim dedi. Ben senin dinine karşı değilim. Ben de Müslüman oldum ve tasdik ettim dedi. Sonra kalkıp annemize geldik. Durumu anlattık. O da bize ben sizin dininize karşı değilim. Ben de Müslüman oldum ve tasdik ettim dedi. Sonra kalkıp hayvanlarımıza binip kavmimiz Gıfar'a geldik. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mesajını getirdik. İlk anda yarısı Müslüman oldu. Ayma İbn-i Ragza el-Gıfari Müslüman olanların imamlığını yürütüyordu. Bu onların efendisiydi. Diğer Müslüman olmayan yarı Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine'ye gelince Müslüman oluruz dediler. Derken aleyhissalatu vesselam Medine'ye geldi. O geri kalan yarı da Müslüman oldu. Bir müddet sonra Eslem kabilesi de gelerek, ey Allah'ın Resulü, Gıfarlılar bizim kardeşimizdir. Onların Müslüman oldukları şey üzerine biz de Müslüman oluyoruz dediler. Ve onlar da Müslüman oldular. Resulullah aleyhissalatu vesselam Gıfar'a Allah mağfiretini bol kılsın, Eslem'i de Allah selamete kavuştursun diyerek o iki kabilenin memnuniyetini ifade buyurdular.